İnsan öldüğünde insanın ruhu da mı ölür veya ruh kalır mı?
Yakışıklım şimdi ya siz de böyle şey yapmak istemiyorum ama beden diye bir şey yok. Yani bir dikkatlice baksanız hemen anlarsınız. Yani insan sadece ruhtur. Bir de gölge varlık vardır, gölge. O kadar. Başka bir şey yok. Şimdi anlatırım da yani ortalık karışsın da istemiyorum. Ama dikkatlice bakarsanız ekrandaki işte ne görüyorsan o. Yani ruhtan ruha geçiş var. Yani beden yok ki o anlamda, beden çürüyen mürüyen falan öyle bir olay yok yani. Sadece ruh vardır. Ruh ikinci bir aşamaya geçmiş oluyor. Yani uykudan uykuya geçiyor, uykudan uykuya geçiyor. Yani 3-5 çeşit uyku şekli var. Ölüm de daha keskin canlı görüntünün oluştuğu bir uyku şekli. Mesela şehadet de bir uyku şeklidir. O da ayrı bir uyku şeklidir. Mesela insan rüya görür, daha berrak rüyalar vardır, bir de bulanık rüyalar vardır. Mesela siyah beyaz da rüya görebilir insan. Daha flu, renkli olmaz mesela bazı rüyalar. Çok çok fludur. Bazısı çok net keskin, hatta bazısı adam uyandım zannediyor. Değil mi? Hatta ya mesela bir rüya görüyor, çırpınıyor, kalkıyor, ya diyor Allah esirgesin. Ne kötüymüş ya diyor, iyi ki uyandım diyor. Halbuki uyuyor, yine uyuyor, <laughs> haberi yok. Sonra uyandığında anlıyor uyuduğunu.